Nerede meydana neydi?
İstiklal Harbi'nden mi?
He?
İstiklal Harbi'nden mi?
Ondan meydana gelmişim de. Evden bakmış bana, anam bak, çocuğu çoğumuş bakamamış da. E ben anamın, babamın anasından fazla severdim. Rağbet ederdi işte, çocuk değil mi, kim bu kadar fazla verirse onu seviyor. Ona, yani siz beni aklına getirin, Allah da sizi aklına getirsin aşağı.
Amin ebe sağ ol.
Geçince mezirlik versin.
Sağ ol.
Anlatıver biraz eskilerden anlatıver.
Eski,
Eskilerden ölenler diyor, başka bir şey yok.
eski her ne diye, ne denecekti, ne sorsalar da bildiğimi deyiversin, ne deyiverin.
Filanca da vardı, öldü, filanca vardı, ben var, dünya bir daha değişti, bir daha değişti der. Akkay'dan başlıyorlar, Kınıs'tan çıkar, herkesin öldüğünü diyor.
Hani filanca şey demiş dersen, bildiğimi deyiverin, ne, ne bilirim dediğini. İstiklal Harbi'nde meydana gelmişim.
Bu ben harbe etmişmiş diye vermedi miydi?
Babam harp öğretmiş, harpliymişmiş.
He, ata binmiş gidiyormuşmuş, arkasına da bir şey almış, esker almışmış.
Ne, şuraya sen de bilme.
Esker de gidiyor ka...
Sen dediğin duyar mıyım de.
Ata binmiş gidiyormuş müşteri baba.
Ben bir cavurlar atmış gidiyormuş.
He, tamam, cavırla, cavır şey edeceğimişmiş, dedemi öldüreceğimişmiş, arkasına bindi, dede de hemen attı vermiş onu canlıca çakılıvermiş gitmiş.
Birkaç içik vardı. O cavur babamı öldürecek olmuş. O cavur. Cavur da göndermişler hadi. İçik gittiler niye? Dediler, babamı keşe öldürecek olmuş.
He, arkasına.
Orada öldürmüş. Cavuru öldürmüş. Gömüvermiş gitmiş şeye.
He, canı çıkmadan gömvermiş gitmiş çakılın içine.
Harpte. Benim babam öyle bir babaydı. İki de kardeşim hemen.
İrilerdi, yetkin, yetkin.
Babam öyle bir babaydı. Anamdan fazla babamı severdim.
İşte ye harfi var ya, ana babası yedirirmişmiş, ondan sonra anası da şöyle sıkarmışmış.
Yedir beni övün seni. İstiklal Harbi'ndeydi. Gavuru öldürmüşmüş babam. Hatta öldürsün diye alıp giderler, babamı öldüreceğiz diye alıp giderlermişmiş.
Onlar evvel atına giderlermişmiş harbiye.
Bir cavura gücü, cavur, babam zaaflıydı. Gavuru öldüreceğim diye ki gavuru o öldürmüş, o ölmüş gitmiş.
Öyle duydum, öyle bir.
Ben harp mi, harp çocuğuyum.
Ne, nerede olmuş o?
Ben ölünce beni unutma hani.
Gayrı Çanakkale'de mi, gayrı hangi harptiydi, onda
On bir kimse okuyuvereceksiniz, güya da derim, sana da derim.
ne uğrayacaklar, okuyuverecekler.
Ee, şeyde derdim abi. Postakı'dan derdim, pişman oldu öldüğünde ne vursun.
Yapacak bir şey yok.
Oraya gelen, Allah'tan gelene, hükümetten gelene bir şey demiyor.
Hani bir şiir falan söylerdin sen, şiir söylever de şey yapsınlar.
Ee,
Hani şiir falan söylerdin ya, şiir.
Temel <laughs> dinledik kimsenin yanında iziyle beden söyleyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim başlayıver de de hadi.
Sen şuraya otur.
Şuraya otur.
Allah'ım yarabbim.
Kız ne olur duyamam.
Tokadı vuracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim dört tanem kayla kapımın ayrı hadi.
He. Onu diver, onları diverin.
Kilidi cepte. Bilirse değil hey onu derler.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dört yanım gale, kapı minare, kilidim Cebrail. Bekçim bir Allah, bekler inşallah. Alaretten, galaretten, defilen sensin. Şu duayı okuyan yarın cennet kuşudur, müminlerin işidir. Mümin olan inansın, inanmayan kafirdir. Kafirleri azdırmak, cehennemi kızdırmak, nuru indi bacadan, dersim aldım hocadan. Hocamıza devlet, ölenlerimize rahmet, çok sevdiğim Muhammed. Muhammed'in kulları, hasbahçanın gülleri, hasbahçeler açılmış. Miski amber saçılmış, altında altın beşlik uğrunu. Nenni dedim uyuttum, Allah dedim büyüttüm, abdestini aldırdım, namazını kıldırdım, cennetlere göndürdüm. Cennette var bir alma, tadı şekerden kalma, cennette var bir kuyu, içindeki zemzem suyu. Onu içen dervişler hak yoluna durmuşlar, Allah'tan korkularından kara kara yanmışlar. La ilahe illallah evimiz var, la ilahe illallah sevimiz var, la ilahe illallah aşağıda yerimiz var, la ilahe illallah senden başka kimimiz var? Bismillahirrahmanirrahim ve billahi sur, naden meleğin varsa hepimizin sağına soluna dur. La ilahe illallah perden gerek, la ilahe illallah nurdan gerek, la ilahe illallah nur cemalını hepimizin görse gerek, la ilahe illallah dünyada ahirette muradım dilersen gerek. La ilahe illallah evimiz var, la ilahe illallah sevimiz var, la ilahe illallah aşağıda yerimiz var. La ilahe illallah senden başka kimimiz var, daha var ya nefesim kesildi. Nefesim çıkmadı.
Bir şey oldu mu acele eden de çok serbest etmiyorsun da ondan ana.
Aklıma gelen bir tane şey bilmem ne.
Aklı veren tamam. Ayşe'nin ebesi vardı, annenin annesi, Gıda Ayşe rahmetli.
Sana açtığım ellerimi, sana açtığım ellerimi, ismin,
İkiniz bir almaymışsınız, ortanızdan bölünmüşsünüz dedim. Her zaman rahmet yere dedim, buna da dedim. Aklına geliverdim, hemen namaz olsun. Onu başlı ver, o ne diyecekler, ondan geri ne diyecekler.
sana açtığım ellerimi, ismin anan dillerimi, aşkınla yanan gönüllerim boş gönderme ya Rabbi. Kalplerimizi karartma, ırızklarımızı daraltma, senin kapından başka kapıları el etme Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim ve billahi naden meleğin varsa sağımıza solumuza dur. Sabahtan kalkma bir ele Allah'ın yolda gün dediğin. Benden evlendiğimi dedirtme Ayşe.
Neler alacağın değil mi? Boynun kesecek. Kulağın sağır, gözün kör olacak vardığın yeri.
Gözünü dört gözle açmazsa olur mu canım? Gözünü dört açacak şöyle. Uyanık olacak.
Ee?
Dört gözlü olacak, dört gözlü.
E,
İncini Hatice rahmetli demiştin.
evine mecbur görmeyecek, yaştan aşağısın demem ne?
Dört göz.
Tutacak ama ne öyle. Tek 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 ben herkese neler söyleyeceğim değil mi? Dil küçük cürmü büyümüş. Dil küçük cürmü büyümüş. Vardığın yeri görse sen gözünü kırpıp bakacağımızsın. Öten benden beri değiller. Kaynanam da dölek gibi. Koca onların içindesin kızım, ne olacak?
Dölek gibi diyor. Kaynanam dölek gibi diyor.
Senin kaynanan şey, şey hani ağır diyecek yani pek.
İyi iyi yani iyi diyor.
Bir evlat kılını demiş, kendi ezel bir öyle ölmüşmüş. Birine kunda ölürmüş. Varmış birine, kız benim çocuk öldü, otur yatır, bir diyeceğimi bilemedin demiş. Ertesini bir delmişmiş. Bir evlat der kılımı, ölüm arası bizim dilimiz demiş.
He, bir okka, bir okka kıl vermiş. Benim kız ölünce ağlıyor. Ben ağıt bilmem demiş. O da bir okka kılı vermiş.
Ne değil?
Kızı ölmüşmüş. Bu iş Allah aklına getirmiş. Kızının başına her iş gelmiş şey olmuş. Ver avrat ver kılımı. Ölüm belli etti benim dilimi demiş. Ağıdımı kendim getirin gayrı demiş. Kılını verirsin diye almış gelmiş. Verdi kılı, ağıt bedeli verdi diye kendi belleyince kılını verirsin istemiş gelmiş.
Etmesinmiş, etmesin. Bunlar açık bir şey olsun, fakat yok bir şeyimiz yok. Onuru beğenimi şeyin getirdiğini seslenmem de.
Bir de gençliğini sorun, gençliğini.
Geçtiğinde ne gördün? Geçtiğinde şey yedi belik salla, okkalı belik sallarmışmış, ceviz çirpermiş, harman atarmış, onu diyiverir, düven sürermiş.
Ee, ee,
Boyun sağardım, her şeyi gördüm gördüm, şimdi ellerim boşa çıktı diye onu deyiverir.
şey, e,
Hey.
evvel insan giyecek lastik değil, kelik bulamazlardı. Kara çivili giydim, dinle benim olsun dedim de yalanımış.
Hey.
Çivili kelik giydim, kara çivili giydim.
Kelpedi, kelpedinle tutulmazdı etim, yedi köye verir benim metim diye.
Sarı, yedi beliyimdi, bir yüzümde yedi beliydi şuramda. On üç dümürcüm vardı. Dümürcüm pek çoğdu. Sahal ede, dede güzel diye almışızdır gayrı şimdi. O ne? <laughs> Eski mesele diyorum. Kız senin adı Emine Hatun, kıymetin var, beş yüz altın.
Ne det?
Anandan babandan alayım satın, almayınca giderim Emine'm yoluna kurbanın. İşte gelmiş götürmüş. Yayla yayla geçtim geldim, yayla suyunu içtim geldim. Eminem seni görmeye geldim, yoluna ölmeye geldim dedi. Dedi aldırdı. Ondan geldi geldik, ecelde de kimse de.
Daha, daha bir daha var, daha var, bir daha var.
Ee,
Daha vardı ya.
var, var da ben nefesim kaçındı. Çok dinlenmezsem de dayanamam.
Dinlen dinlen ebe.
Yayla yayla yaştım geldim, yayla suyunu içtim geldim. Emine seni, Eminem seni görmeye geldim, yolunu örmeye geldim dedi. Dili yalan dedi kızım. Şimdi de böyle olsun. Şimdi de ben var yok. Şimdi daha eden olsam vardı. <laughs> O zaman adamı bilirim. Kıymetli yıkar. Daha şimdi yıkayıverdi. İşte de oturacak. Aman kim? Şimdi filanca hastı, hastaymış desinler. İşte giderler bakarlar, iki gün geçti, o ölmez, o yat, o daha çok ölmez derler. Hasta mı kıymetli yıkılacak, bir de versek şimdi bunlar da olsa ben de olsa.
Lafım şimdi bir şey yok.
Kırata bindim.
otuz sene önceki mesele.
Belki de
Şimdi şey, aşağıda bir hazine var deseler, kapıdan aşağıda hazine dek gel deseler,
herkes sana göz değirecek, göz, daha sağlıklı değil, sen de hazine var desen de işte yeter Allah bundan geri koymasın.
e ne desin desinler. Hazine enerjim yok. Kıratımı, kırk katır aldık. Katırla yayla koyun sağa giderdim köyden. Eh, şimdi de böyle olsun, ne uğrayalım buna da.
E olacak işte.
Buna da şükür. Koyunu sağdım.
Allah şimdi bak beni sağlığıyla iyi yaşattı Allah'ım işte.
Bir vakit oldum kuzum, koyun sağdım. Bir vakit oldu yayak giydim. Bir sefer oldu. Divanla çizdim, şey, harman çektim, harman e, sürdük. Şimdi en fukaresi eğer ki en zengininden lokus. Ne var şimdi ya?
Ezel Kölü Mustafa'nın kızlarıyla ben vardım dağ kızı. Şu Mustafa'nın anası olsun, küçük dayının avradı olsun. Dağlarda kömür yakar, kömür şeyler gece gündüz oralarda koyaklarda gezerlerdi. Para kazanılacak diye. Biz de dağda babamla ekinle, dikenle, dikenle uğraşırdık. Şimdi o şimdiki rahatlık kimse de yok. Şimdikilerde çocuğa şunu yediremedik, şu gün şunu yemedik, şunu yemedik, onun lafını ederler.
İzmir'e de gidecekler mi? İzmir'e, İzmir'e de gidecek misiniz?
Yarın edersin böyle mi?
Ankara'ya gidecekler abi, İzmir'e değil.
Bayrama, bayrama da gitmem ben.
Ankara'ya gideceğiz. İzmir uzak ana gitmezdir oraya.
Gitmem işte meselesi olur.
Mesai.
Bayrama da durum. Bayram onlar gelir.
Bayramda onlar buraya gelirler.
Onlar hepiniz birbirinize görüşür.
Değil mi? Bayramda köye doğru gelir herkes Allah'a diyor.
Bir selam. Şimdi bir tel çekiver şimdi biz buradayız.
Ne, ne çeksinler teli?
E, bana deme.
Ne ne çekecekler?
Ne olursun bir köyden gidiyoruz, gidiyoruz desin.
<laughs> Diye elinde telefon zaten. Gün durmadan bakar. Durmadan elindeki telefona bakıp dururlar zaten.
Hani ona şimdi.
Seninle benimle oturur gibi oturur onlar diye telefonla.